Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ali Osman Özbay. Bugün sizlerle yepyeni bir Nico Tom 22 drafta hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün en yüksek kimya yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle 186 draft yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hatta daha da yüksek olabilir. 4-3-3 atakta alıp ender draft diyelim. Bu seferki kadromuzu full İspanyol kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Ya işler terse gidebilir. Kimya oluyor. Kimya olanı alalım. Stefan De Vrij burada aslında işimize yarayan yok. Biz en yüksek olan Walker'ı alalım. D'Ambrosio Sar, El Abdullahi Omar, Conti ve Ward. Kimi alsak? El Abdullah'ı alalım. Omar. Ama bu kadar da çöp olamaz ya. İngiliz alalım. İngilizler uydu. Orta saha ofansifinden açalım. Isco buraya çok güzel olur. Iniesta çok güzel olur. Gedson Fernandes falan var. Kums var. Ben Talep var. Rock var. Sione var. Gedson Fernandes alalım. Uymuyor. Santrafor bölgesine ama Isco'yu verdiğin kartta Karim Benzema'yı gösteriyorsun. Oyun. Buraya gelince çöp veriyorsun. Bu ayrı bir iş. Babel al. Suso'yu alalım. Yedeklerden önce rezervleri açalım. Totem. Kondogbia mı? Kim alsam? Kondogbia İspanya liginde oynuyor. Evet. Kimyayı düşürüyor. Bir bölgeyle diğer oyuncu anlaşabiliyor mu? Hayır. Oyunu saçmalığı. Benchlerden açalım. Courtois. Courtois güzel olur. Uydu. Vasquez. Vasquez. Uyuyor. Yavaş yavaş yükseltiyoruz arkadaşlar. Derken çöküş yaşıyoruz. Cam bölgesi var. RM var.
Acaba oluyor mu? İspanyol aynı takımdalar. Buraya düşürüyor ama oluyor. Kimyayı düşürüyor. Evet. Asas işimize yarayan oyuncu geldi. Tam orta saha. Ve forvet Morata. Forvetimiz de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi sol bek, sol açık bölgelerine lazım oyuncular şu anda. Agüero'yu ne olur ne olmaz bir alalım. Galiba olmayacak gibi arkadaşlar. Bir tur daha deneyeceğiz gibi duruyor. Şöyle geçelim. Şuraya oluyor mu? Aslında buraya oluyor. O oraya oldu. Şunu şuraya alsak olmuyor. Bunu buraya alsak temiz uyuyor. Uymayan yerlerimiz arkadaşlar. Şu ikisi uyuyor ama bize 1-2 İspanyol lazım. İspanya Ligi'nde de İspanyol. Ama olmadı. Haydin ikinci tura. 179 arkadaşlar, çok kötü. Bir daha diyoruz. Ve arkadaşlar ikinci yapışımıza başladık arkadaşlar. Bu sefer 4-4-2 holding alacağız. Direkt köşelerden başlayalım arkadaşlar. Köşeler bulunmayan bir şey. Evet. Joao Felix'ten başka çaremiz yok duruyor. Ronaldo. Ama Ronaldo uyuyor. Portekiz olduğu için uyuyor. Ki aynı kulüpte ama bir tane var. McTominay. McTominay uymuyor. Matuidi. Matuidi uymuyor. 81 oyuncu aldık. Matuidi uymuyor. Soucek uymuyor. Kante uymuyor. Fabinho uymuyor. Tielemans uymuyor. Biz en yüksek olan Kante'mizi alalım.
Rashford var. Sane var. Costa var. Gnabry var. İşte bu ne yapar? Hiçbir şey yapamaz. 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 Rashford'u alalım. Çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Evet, sol bek hem İspanya Ligi'nde oynayan oyuncumuzu aldık. Defanslar güzel gelirse iş kurtarabiliriz. Defanslar güzel gelirse iş kurtarabiliriz arkadaşlar. İspanya Ligi'nden bir oyuncu daha lazım bize. İşte burası bozan taraf. Andre Almeida'yı alalım. Kalecimiz İspanyol olması lazım. Evet, kalecimiz İspanyol geldiğine göre artık işin büyük bir kısmı olan orta saha hattını baştan aşağı yapmak kaldı arkadaşlar. Ama neye göre kaleci veriyorsun? Oyun nereye göre? Beklerde en yüksek Walker'a orta sahaları alalım. Orta bek. Gerard Pique. Hem bir İspanyol hem bir kral defans. Sane'yi alalım. İki kez gelip gelip durdu. Orta sahalarda bir yeri tamamladık gibi duruyor arkadaşlar.
Dayı işte sigortayı halledersin yani. Gelirsen ya, gelirsen ya. Ayakkabısını al. Şey dayı ya, şey alacağım.
Gerard Moreno. RM. Evet, buraya çok güzel hem Ronaldo'ya hem de diğer oyunculara uydu ve artık çok az mevkimiz kaldı. Benchlerde oyuncu kaldı mı kalmadı. En yükseklerini şuraya bir dizelim arkadaşlar. Walker sanırım yüksek. Gerisi böyle böyle sıralandı. Rezervlerde evet. Ama ne yapıyor bu? CDM'ye CDM olması lazım. Eksi 10 düşürüyor. Bir artırıyor. Oh, Ronaldo'dan gidiyor o iş. Artı 3, inanamıyorum. 99 çok az kaldı arkadaşlar. Düzgün sağ bek çıkarsa artık ya geçiyoruz ya geçiyoruz arkadaşlar. İki ihtimalden biri. Vermiyor oyun. İşte vermiyor, inat burada. Şunu bir Oyarzabal'a bir alalım.
Arttırmıyor Oyarzabal. Arttırıyor Oyarzabal. Arttırdı Oyarzabal. 100 kimya, 84 rating. LB var. LB alalım. Ne yapıyor? Full uyumluluk sağlamış oldu arkadaşlar. 93 Cristiano Ronaldo'yu en başa alırsak, gerisinde böyle böyle sıralarsak belki bir şey değişebilir. Hadi 185 ol. 185 ol. Haydi ama. 185 ol. 185 olması lazım. Ve 184 oldu arkadaşlar. Çok üzücü. Çok üzücü bir durum. Ve artık sonuncumuz olan draftımıza geliyoruz arkadaşlar. Geldik. Bu sefer farklı bir şey yapalım arkadaşlar. Bu oyunda Almanlar çok geliyor. Almanlardan yapalım. Evet. Şimdi de bol bol Fransız, İspanyol vermeye başladı oyun. Giroud, Jason. Şu anda bir İspanyol. Evet. Jack Grealish. Walker. Stones. Şu anda arkadaşlar işler çok kötü durumda. Kimyayı nasıl toparlayacağız? Ben de bilmiyorum. Donnarumma'yı başından beri veriyorsun kaleci olarak. Ama bize İngiliz kaleci lazım. İngiltere'de oynayan veya İngiliz. Yedek kalecilerimizden İngiliz olması lazım. Dubravka.
Maguire belki de düşürdü, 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 düşürdü. Çok zor bir ihtimal arkadaşlar. Bu kimyayı toparlamak çok zor bir ihtimal. Tete. Van de Beek. Van de Beek artırıyor arkadaşlar. Çok güzel oyuncular gelmesi lazım. Bir de şu bir şey deneme oluyor mu acaba defans ortaya koymak? Oluyor arkadaşlar. Oluyor. Oraya mükemmel uyum. Aubameyang var. Aubameyang alalım. Aubameyang ne yapar? Aubameyang bir arttırır. Bu ne yapar? Bir eksiltir. Bu ne yapar? 7 eksiltir. Benzema. Evet. İlkay Gündoğan. Şaka mısın oyun? İlkay Gündoğan'la 184 yaptık arkadaşlar. Artık bu saatten sonra arkadaşlar artık reytingi oynayabiliriz. En yükseklerini alabiliriz. Handanovic. Ama başladı onu oyun. Başlama oyun yine. 88 Kane. 85 Sanchez. 88 Morata. Şimdi arkadaşlar özür dilerim heyecandan. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Benzema'mızı buraya koyuyoruz. 88'lik oyuncularımızdan kalecimizi alıyoruz. Ekliyoruz. Kane alıyoruz. Ekliyoruz 185. 185 oldu. 185 oldu. Bir adım kaldı arkadaşlar. Morata. Morata'yı koyduk, olmadı. Sanchez'i koyduk, olmadı. Olmadı arkadaşlar. Belki bir ihtimal. Belki bir ihtimal var arkadaşlar. O da iki tane daha çıkması lazımdı. Çok zor yerlerden toplayıp bu hale getirdik arkadaşlar. Yani Olmayacak işleri yaptık. Belki de şunu şuraya koysak bir ihtimal, hayır olmuyor. Yani çok kötü yerlerden toplayıp bu hale getirdik arkadaşlar. Evet. 185 yapabildik arkadaşlar. Yani rekoru kıramadık. Ama ilk defa bu kadar kimyalı, bu kadar birbirine tam uyan gördük arkadaşlar. Hepsi birbirine tam uyuyorlar, eksiksiz. İnşallah ikinci bölümde arkadaşlar 185'i de geçip 186-187 civarlarında yapabiliriz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.